Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü organizasyonunda Çocuk Üniversitesi ekipleriyle Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün desteğiyle düzenlenen organizasyonda Düzce'deki özel gereksinimli çocuklar ve aileleri Engelsiz Yaşam Pikniği'nde buluştu. Gölyaka ilçesindeki 15 Temmuz Şehitler Kültür Parkı'nda düzenlenen piknikte Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri Düzce'deki özel eğitim okullarından gelen misafirlerini tek tek karşılayarak masalarına yerleşmelerini sağladı. Belediye Başkan Yardımcıları ve birim müdürlerinin de hazır bulunduğu etkinlikte katılımcılara hitap eden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, düzenledikleri etkinliğe katılımlarından dolayı özel eğitim okulları ve burada eğitim gören çocuklar ve ailelerine organizasyonu gösterdikleri ilgi için teşekkür etti. Düzce Belediyesi şehir merkezinde sosyal yaşam ve yeşil alanlarını arttırmaya devam ediyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü önderliğinde önce Millet Bahçesi'ni Düzcelilere kazandıran Düzce Belediyesi ekipleri şimdi de 23 Nisan Parkı'nda hummalı çalışmalarını sürdürüyor. Toplamda 17.000 metrekarelik alanı kapsayan ve uydu fotoğraflarından görünen 23 Nisan Parkı'nda son çalışmalarla birlikte kameriyeler, yürüyüş alanları, oyun gruplarının montajı yapılıyor. 350 metrekare yürüyüş alanı, 2500 metrekare oyun gruplarının yer alacağı park Düzcelilerin yeni sosyal yaşam alanı olacak. Özellikle vatandaşların akşam yürüyüşlerini yapabileceği geniş alanlarında yer alacağı parkta pratik uygulaması, uygun fiyatı ve dayanıklı olması nedeniyle kiremit tozu ile yürüyüş alanları yapılacak. Daha çok spor alanlarında kullanılan malzeme doğru yöntemlerle uygulandığında uzun yıllar ilk günkü kalitesini koruyacak. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinin çalışmalarını hızlı yürüttüğü olan oyun gruplarının montajlarının tamamlanması, dekoratif ışıklandırma elemanlarının yerleştirilmesi, çimlendirme ve ağaçlandırma işlemlerinin de tamamlanması ile fiilen kullanıma açılacak. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzceliler için birbirinden güzel etkinlikler için startı verdi. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ve Gençlik Haftası dolayısıyla Düzce'de yapılacak kutlamalar kapsamında Karadeniz müziğinin güçlü sesi Ekin Uzunlar Düzce'ye gelecek. 18 Mayıs Perşembe akşamı 20.30'da Anıt Park'ta sahne alacak. Ekin Uzunlar en güzel şarkılarını Düzceliler için seslendirecek. Başkan Özlü de konser müjdesini vererek Düzce'miz, gençlerimiz bu yazda eğlenceye doyacak. Şimdi konserlerimize, eğlencelerimize başlıyoruz. Perşembe akşamı Ekin Uzunlar'ı Düzcelilerle buluşturmaya hazırlanıyoruz. 18 Mayıs saat 20.30'da tüm hemşerilerimi Anıt Park'a davet ediyorum dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, seçim öncesi ziyaret ettiği esnaflara ziyaret turu düzenliyor. Esnaflara seçim sonuçları açıklandığında ziyaret sözü veren Özcan, seçim öncesi esnaf ve vatandaşları ziyaretlerinde her zaman yanlarında olma sözü vermiştim. Beni Ankara'ya taşıdılar. Verdiğim vaatler ortada. Bunların hepsinin gerçekleşmesi için mecliste çalışacağım. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın dedi. Düzce'de av yasağı ve olumsuz hava şartları sebebiyle tezgahlardaki balık fiyatları arttı. Balıkçı Tuncay Kılıç hem 15 Nisan'da başlayan av yasağının hem de olumsuz hava şartlarının zaman zaman fiyatlarının yükselmesine sebep olduğunu ifade ederek şöyle konuştu.
Ayın 15'inden sonra büyüklere yasak geldi. Ama kıyı balıkçılığı devam ettiği için hava koşulları da çok öyle ideal değil. Az balık çıkıyor. Az balık çıktığı için de o yüzden fiyatlar biraz daha yükseldi. Balık var. İlerleyen zamanda biraz daha aşağı falan iner ama ortalama bu seyirde devam eder yani. Şu an az balıkla dönüyorlar. O yüzden fiyatlar falan böyle ama genelde balığın az olması yani. Az olması. Balık var. Fiyatlar ne durumda? Mezgit istavrit 120-130 lira o civarda. Normal yine kelle balıklar, palamut var 60 liraya 70 liraya. 70-80 lira çupra var, levrek var. Fiyatlar şu an bu şekilde. İlerleyen zamanda balık gelişiyle alakalı fiyatlar aşağı veya yukarı çıkar. Şimdilik böyle.
Olay geçtiğimiz günlerde Kokoreççiler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki alkollü şahıs bölgeye gelerek taşkınlık çıkarttı. Bölge esnafı hemen durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler iki alkollü şahsı sakinleştirip bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı. Fakat alkollü şahıslar polislere saldırınca bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Güçlükle kontrol altına alınan iki alkollü şahıs gözaltına alınarak karakola götürüldü. Düzce Belediyesi tarafından yayaların kullanması için geçtiğimiz yıllarda açılan Düzce Millet Bahçesi motosikletlilerin pistine dönüştü. Yayaların rahat hareket edemediği bahçe içerisinde birden fazla motosikletlinin geçişi olurken bu durumun düzeltilmesi istendi. Zabıta ekiplerinin olaya müdahale olmasını isteyen vatandaşlar yayaların kullanım alanına motorlu araçların girmesini istemediler. Sıcaklardan bunalan çocuklar denize ya da paralı havuzlara gidemeyince kendilerini Asar Deresi'ne attı. Her yaz yaşanan görüntüler bu yazda değişmedi. Kirlilik nedeniyle canlarını ve sağlıklarını tehlikeye atarak serinlemeye çalışan çocuklar gönüllerince eğlendi.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Düzce ve çevresi için gök gürültülü ve sağanak yağış için uyarılarda bulundu. Müdürlükten yapılan açıklama şu şekilde. Yapılan son değerlendirmelere göre bölgemizde görülecek gök gürültülü sağanak yağışların çarşamba günü Çankırı ile Bolu ve Düzce çevrelerinde yerel ve kuvvetli olması beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. D140 Karayolu Balbalı Mahallesi mevkinde 4 Mayıs günü gece saatlerinde meydana gelen kazada Kuzuluk Mahallesi mevkinde seyir halinde olan Nihat Çakıl idaresindeki 54 AHV 002 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak karşı yönden gelen 54 EL 900 plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen kazada Hacer Tunca olay yerinde hayatını kaybetti. Otomobillerde bulunan İbrahim Tunca, Burak Tunca, Murat Yılmaz ve Nihat Çakıl yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrasında hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Murat Yılmaz, Nihat Çakıl ve İbrahim Tunca yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Uzman çavuş Burak Tunca ise Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi altına alınmıştı. Burak Tunca yoğun bakımdaki yaklaşık 13 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Meydana gelen kazada yaşamını yitirenlerin sayısı 5'e yükselirken kazaya ilişkin inceleme devam ediyor. Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için oy kullanmaya gittiği Adapazarı ilçesi Mızartepe mahallesindeki İnönü İlkokulu'nda 66 yaşındaki Oktay Taş isimli vatandaş bir anda yere yığıldı. Durum sağlık ekiplerine bildirilirken o esnada okulda bulunan AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Samet Çağlayan yaşlı adamın yanına giderek ilk müdahalesini gerçekleştirdi. Nefes kontrolü ve kalp masajının ardından bölgeye gelen sağlık ekiplerine teslim edilen Taş, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Yaşlı adamın kalp krizi geçirdiği anlar güvenlik kameralarına yansırken Çağlayan o anları anlattı.
Evet, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla İnönü Okulumuzu ziyaret ettiğimiz vakit vatandaşların seslenmesi üzerine olay yerine gittim ben de hemen. Bir vatandaşımızın kalp krizi, Oktay abimizin kalp krizi geçirdiğini öğrendim, gördüm. Hemen nefes ve bilinç kontrolü yaptığımda olmadığını fark ettim ve yapılması gereken şey temel yaşam desteğiydi ve masaj ve nefes olarak uygulamaya başladım. Allah'a şükür orada da kendine gelir gibi oldu. Sonrasında tekrar devam etti. Ambulans ekiplerimiz de hızlı bir şekilde olay yerine intikal etti. İlk yardım aşaması bittiğinden dolayı olayı acil tedavi ekiplerine, yani ambulans ekiplerimize devrettik. İnşallah iyi olacak. Haberlerini bekliyoruz. Yani ilk yardım eğitimi altın bir bilezik.
Alınabilecek en iyi kişisel eğitimlerden bir tanesi. Hayatımız boyunca bizimle devam edecek bilgiler. Evet, profesyonel olarak bu işi de yapıyorum eğitmenlik anlamında. Ama her vatandaşımızın mutlaka ilk yardım eğitimi alması gerekiyor. İş güvenliği kuralları gereği fabrikalarda çalışılan işletmelerde her 10 kişide bir, 15 kişide bir bulundurma zorunluluğu var. Fakat her vatandaşın bunu şahsi olarak alması lazım. İlk yardım çok basit şeyler. Tabii ki biz doktor veya hemşire olmuyoruz ama öğrendiğimiz bir iki el hareketiyle hayat kurtarıcı müdahale haline dönebiliyor. O yüzden mutlaka herkesin ilk yardım bilincini, ilk yardım kültürünü ve ilk yardım bilgisini artırması gerekir. Ailesiyle görüşüyoruz, dualar ediyoruz. Şu anda uyutuyorlar yoğun bakımda ama gelen haberler iyileşeceği yönünde, uyarılara tepki veriyormuş kendisi. İşte soğuk uygulamaya başlayacaklarmış. İnşallah iyi olacak. Yani nefes durduktan sonra beyin ölümü gerçekleşmesi için maksimum 3 ile 5 dakikalık bir süre var. Ben yaklaşık 1,5. Dakikada oradaydım. 3 dakikadan sonrası, 5 dakikadan sonrası genellikle olumsuz sonuçlanıyor. Çünkü beyin ölümü gerçekleştiğinden dolayı. Yani benim veya başka birinin orada olması Oktay abi için son derece önemliydi. Ama bana da bir şey olduğu zaman inşallah bana da ilk yardım yapmayı bilen biri denk gelebilir. Çünkü ambulans ekiplerimiz çok hızlı bir şekilde olay yerine intikal ediyorlar ama 3-5 dakika içerisinde olay yerine gelemeyebiliyorlar. Gerek trafik olsun, adresin doğru verilmemesi olsun. O yüzden ilk yardım bilen insanların etrafımızda olması hepimiz için büyük bir şans.
Oktay Taş kendisi. Babam 66 yaşında. Oy kullanmak için İsmet İnönü İlkokulu'na gidiyor. O sırada ben evden tam çıkış yapıyordum. Telefon geldi. Babanız fenalaştı diye. Daha sonra ben evden direkt okula geçtim. Ambulans gelmişti zaten. Ambulansa direkt acil kısmına getirdik. İki kez ilk söylenen iki kez kalbi durdu diye söylendi. Acilde daha sonra müdahale edildi. Şu an yoğun bakımda kendisi. 72 saat kadar uyutuluyor. Daha sonra telefonla ulaşıldı. Okulda ilk birinci ya da ikinci dakikada tam hatırlamıyorum bir müdahale edilmiş. Başkan herhalde bir kalp masajı ve solunum dolayısıyla onun da ulaştığı şekilde ilk bir kendi başına oksijen alma durumu olmuş. Bir iki sefer geri döner gibi oldu dedi. Sağ olsun, teşekkür ederim. Yardımcı olmuş. Allah razı olsun. Yani ilk yardım yapılmamış olsaydı doktorların da demiş olduğu gibi hani daha büyük, Allah korusun, kalıcı hasar da meydana gelmiş olabilirdi. Yani ilk yardımın önemini anlıyoruz şu an. Orada bulunması bile bir şans bence. Bu şekilde.
Olay Sağlık Mahallesi 1449 sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bir telekomünikasyon şirketine ait çalışanlar telefon direklerinin kablolarını onarmak için 1449 sokak üzerinde çalışma başlattı. İşçilerden 36 yaşındaki Mehmet K. kabloların bakımını yapmak üzere ağaç direğe çıktı. Bir süre ağaç direk üzerinde işlem yapan Mehmet K. sonrasında ağaç direğin kökünden kırılması üzerine yere düştü. Ağaç direk ile birlikte yere düşen işçi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Mehmet K. sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine sevk edildi. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Hocam bak sen onun yanına kay abinin. Sedye ortaya çıkalım.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Uluslararası Bisiklet Festivali'nde Tour of Sakarya yarışlarının ilk etabı başladı. İlk etap yarışmalarına ise 14 takım ve 13 ülkeden 88 sporcu katıldı. Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde başlayan zamana karşı yarışta 1 dakika arayla tek tek start alan sporcular 4.1 kilometrelik parkurda birbirine üstünlük kurabilmek için kıyasıya mücadele ettiler.
Arvid Mohamed Necip Sonboli, Morocco National Team. Edem Eminov.
O kadar net hatırlamıyorum. Hiç sevmiyorum şu pisliği.
Bir de 2 saat gelmiyorsunuz ya.
Değil mi? Evet abi. Şimdi Türk bir de tam arka arkaya. Bir şey gittik, İmam Hatip'e gittik.